Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Yahya Kemal Uzun diye bir takipçimiz vardı. Uzun zaman önce demişti ki abi Leon çeker misin? Dedik çekeriz. Neden olmasın? Bugün yanımızda dolular dolusu bir Leon var. Başka kim var? Atakan var. Yine arkadaşlar bir röportaj videosu olacak. Önce inceleme, sonra röportaj. Hava gayet sıcak. İstanbul gayet nemli. Geldik sizler için video çekiyoruz. Video başlamadan önce şu aşağılardan bir yerden bir kanala abone olalım. Videoyu beğenelim. Sonra da ne yapalım? Önce Leon'a, daha sonra Atakan'a geçelim. Arkadaşlar bugün yanımızda Seat Leon 2018 model Xcellence. Nedir abi yani? Dolular dolusu. Hani bunun daha üstünü Seat üretmedi. Volkswagen de üretmedi. Her zamanki gibi şöyle aracın dışına baktığımız zaman nelerimiz var nelerimiz yok. Şöyle gösterecek olursak şurada hemen zaten şurada cam tavanımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Aracımız muhteşem. Ben zaten beyaz arabaya bayılıyorum. Bunu biliyorsunuz. Kaputumuz gayet güzel, kaslı. Bu araç 2018 model ama günümüzdeki araçların çoğuna taş çıkartan bir araç arkadaşlar. Donanımıyla, doluluğuyla vesairesiyle vesairesiyle. Her zamanki gibi farlardan başladığımız zaman gördüğünüz gibi full LED teknolojiye sahip farlarımız var. Şurada da zaten yazdığı gibi nerede yazıyordu? Şurada. Şurada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama Seat LED teknolojisi yazıyor. Nelerimiz var? Altında park sensörlerimizi görüyorsunuz. Onun altında sis farlarımız var arkadaşlar. Çeki demiri kapağımız burada. Aracımızın plakası bu şekilde. Ön havalandırma menfezleri, ızgaraları vesaireler vesaireler. Atakan bugünkü aracımıza lifte yapmış arkadaşlar. Hani body kit de var bugünkü aracımızda. Atakan'la zaten sohbet edeceğiz. Ben yine geçen haftaki Focus videosunda olduğu gibi şurasında şu var, burasında bu var demeyeceğim. Hepsini zaten sonunda Atakan anlatacak bize. Aracın tekerleklerine geldiğimizde ise Goodyear'ın lastiklerini görüyoruz. Goodyear'ın sport lastikleri var üzerinde. Bugünkü aracımızda 225'e 45 R17 lastikler var. 17 inç jantı var. Xcellence paketlerde zaten bu orijinal geliyor bu jant. Başka nelerimiz var? Burada göreceğiniz üzere yarasa ayna kaplamalarımız mevcut. Zaten belli. Burada da göreceğiniz üzere arkadaşlar. Aracımız beyaz. Siyah detaylar çok güzel yakışmış. Aynalarımız zaten elektrikli. Kapatıp açmayacağım. Başka neyimiz var? Sunroofumuz var burada, çok güzel. Hem açılabiliyor. Cam tavanımız mevcut. Anahtarsız giriş çıkış özelliğimiz var. Zaten bu araca özel bir şey bu. Alt paketlerinde yok. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar göreceğiniz üzere burada çok güzel spoilerımız var. Hani bu ek daha sonradan yapılmış. Üçüncü stop lambamızı burada görüyorsunuz. Sileceğimiz burada. Burada Leon yazımızı görüyorsunuz. Burada ise bagaj açma kapama tuşumuz mevcut. Şu şekilde göreceğiniz üzere bagajımız da biraz dolu. Şöyle kapattık.
Dediğim gibi Leon yazımız var kocaman. Arkada nelerimiz var? Arkada çok güzel burada göreceğiniz gibi 4 tane park sensörümüz var. Plakamız APP plaka. Şurada bir tane burada. Bir tane burada arkadaşlar. Çift egzoz çıkışımız var. İkisi de aktif bu arada. Onların üzerinde bir tane difüzörümüz var arkadaşlar bu şekilde. Söylemeyi unuttuk. Şurada da kedi gözlerimiz var. Şurada ise çeki demir kapağımızı görüyorsunuz. Aracımızın tank kapağı sağ tarafta. Bugünkü aracımız dizel olmasına rağmen çok şükür AdBlue denilen sistem bugünkü aracımızda yok. Benden bir artı puan. Aracımızın sağ tarafında sol tarafına ek olarak sadece neyimiz var? Tank kapağımız mevcut arkadaşlar. Aracımızı 360 derece şu şekilde gördük. Şimdi aracın ufaktan içine geçelim. Seat Leon'un içine geçerken biraz önce de söylediğim gibi burada gördüğünüz gibi anahtarsız giriş çıkış özelliği var. Kapı kolları yanlamasına yerleştirilmiş. Kapı seslerimiz bu şekilde. Aracın şöyle içine geçerken nelerimiz var? Burada çok güzel kumaş kaplamamız var. Buralar yumuşak. Sert değil. Hani yumuşatılmış yani. Dört cam otomatiğimizi görüyorsunuz. Elektrikli aynamız var. Hem elektrikli hem ısıtmalı bu arada. Kapı kollarımız bu şekilde. Hani buralarda yumuşak. Buralar sert. Burada da göreceğiniz gibi Xcellence paket. Krom kaplamamız mevcut. Bugünkü aracımızın koltuğunda alçaklık yükseklik ayarı mevcut. Koltuğumuz çok güzel böyle. Buralar yarı deri, buralar kumaş. Şöyle gösterecek olursak gayet güzel. Şöyle yavaştan aracın içine oturduk. Şöyle kapımızı kapattık. Göreceğiniz üzere nelerimiz var bugünkü aracımızda? Otomatik klimamız mevcut. Ön ve arka sis farlarımız mevcut. Başka neyimiz var? Burada göreceğiniz üzere sabitleyici ayarımız mevcut arkadaşlar. Direksiyonda çok güzel dikiş detaylarımız var. Bu da orijinal. Direksiyonumuz bu şekilde. Direksiyonumuzun burasında da X işareti var. Neden? Çünkü en full paketi. Kornamız bu şekilde arkadaşlar. Başka nelerimiz var? Şöyle göreceğiniz üzere kadranlarımız full analog kadranlar. Bugünkü aracımız dediğim gibi dizel. 1.6 litre. Burada devir saatimizi görüyorsunuz. Bilgi ekranımız burada. Hız göstergesi ve yakıt tüketimi burada. Söylemeyi unuttum. Şurada gördüğünüz ise hararet göstergesi. Şuradaki tuştan değiştirebiliyorsunuz bilgi ekranını. Şu şekilde. Başka neyimiz var? Burada şurada çok güzel bir gözümüz var. Saklama cebi. Burayı böyle kapattık. Direksiyonumuzun alçaklık, yükseklik ve derinlik ayarı mevcut. Buralarda yumuşak, çok güzel. Atakan buraya güzel bir telefon tutmayı şey yapmış. Şöyle göreceğiniz gibi. Bu da zaten Seat'ın orijinal parçası galiba. Hoparlörümüz var burada. Buralarımız da full yumuşak. Havalandırma menfezlerimiz burada. Dokunmatik ekranımız var. Dokunmatik ekranımızda göreceğiniz gibi Android Auto, Apple CarPlay ve MirrorLink özelliğimiz mevcut arkadaşlar. Altına geldiğimizde ise nelerimiz var? Hemen şöyle inceleyecek olursak. Şurada göreceğiniz gibi arkadaşlar Start Stop açıp kapatma özelliği var. Park sensörünü buradan kapatıp açabiliyorsunuz ve şu şekilde görebiliyorsunuz. Bugünkü aracımızda geri görüş kamerası da var. Şöyle gösterecek olursak.
Gördüğünüz gibi çok güzel geri görüş kamerası da var. Bunun da ayarlarını yapabiliyorsunuz işte. Sesini kıs falan yap filan yap gibisinden. İşte buradan renkleri falan filan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi geri görüş kamerası da güzel. Tekrar parka alalım aracımıza. Başka nelerimiz var? Otomatik çift taraflı klima var. Dörtlü flaşörümüz zaten burada görüyorsunuz. Maksimum AC var. Yani ön cam buğu çözümümüz var aslında. Arka cam buğu çözümümüz burada. Otomatik klimamız var. Klima ayarımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Veya otomatiğe alabiliyoruz. Göreceğiniz gibi. Fan ayarı, klimayı kapat komple. Şuradan tekrar otomatiğe alalım arkadaşlar. SNC, SYNC. Bu SYNC'nin şöyle bir özelliği var. Bunu aslında daha öncesinde hangi videoda anlatmıştım? Opel Astra K kasa videosunda anlatmıştım. Tekrar anlatayım arkadaşlar. Bakın şöyle yaptığımızda burası en yüksekte, burası ise 18,5 derece arkadaşlar. Buradaki beyefendi ya da hanımefendi kalktı, gitti. Siz de hani burayı böyle tek tek uğraşmak yerine şuradaki SYNC tuşuna basıyorsunuz. Otomatikman şoför tarafının ayarını yapıyor, bilginiz olsun diyelim. Sonra işte alt tarafa geçelim. Burada da göreceğiniz üzere bir tane USB portumuz var. Bir tane daha USB portumuz var. Burada ise kablosuz giriş çıkış özelliğimiz mevcut. Burada bir tane telefon saklama cebi var. Göreceğiniz üzere. Herhangi bir kapak yok ama bilginiz olsun. Başka neyimiz var? Anahtarsız giriş çıkış özelliği var demiştik. Start stop burada. Vitesimiz DSG şanzıman. Zaten bunu diğer Volkswagen gruplarından hakimsiniz. Burada başka neyimiz var? Tripodumuzun ayağı burada kalmış. Şu özelliği çok seviyorum ben araçlarda. Nedir bu? Devamlı dur kalk yapılan trafiklerde buna şöyle bir kere basıyorsunuz. Bunu aktif ediyorsunuz. Şöyle aracı D'ye aldığınızda geçerli oluyor bu. Bunu böyle aktif ediyorsunuz. Şu an aktif değil. Şu an aktif. Ne işe yarıyor abi bu? Şu işe yarıyor. Dur kalk trafiklerde el freni kendiliğinden kaldırıyor. Arabayı hiç geriye kaydırmıyor. Bilginiz olsun, veya ileriye kaydırmıyor. Burada çok güzel bir tane anahtar koyma cebimiz var. Atakan bugünkü aracına şöyle güzel bir anahtar kabı yapmış. Anahtarımız da bu şekilde arkadaşlar. Sustalı bir anahtarı var. Normal klasik Leon anahtarı. Atakan buna bile modifiye yapmış. Helal olsun Atakan'a. Başka neyimiz var? Burada göreceğiniz üzere zaten bir tane küllük, bir tane de buraya kolonya koymuş. Kolonya mı ne bu? Dezenfektan. Ama burada normalde iki tane bardağımız var. Atakan'ı tebrik ediyoruz. Sigara içmiyor ve küllüğü de temiz. İçi para dolu. Onun arkasında neyimiz var? Burada da bir tane cebimiz var. Bu şekilde buraya da parfümünü koymuş. Atakan zaten bakımlı bir çocuk. Röportajında göstereceğiz. Kendisi de göreceksiniz. Bir tane kol dayamamız var burada. Şöyle ileri geri oluyor. Bu şekilde çok güzel yükseklik ayarı var. Hani Volkswagen grubunda ben bunu seviyorum. Çok güzel yapıyorlar bunu. Mesela şöyle bir tık yaptınız. Hani bunu tam kendinize göre ayarlıyorsunuz, boyunuza göre. Başka ne yapıyorsunuz? İşte tekrar bozmak için de şöyle bir tık daha yukarı kaldırıyorsunuz, ayarlıyorsunuz ya da komple kaldırıp bu şekilde indirip kaldırıyorsunuz. Buradaki cebimizin içinde göreceğiniz gibi biraz eşyalar var. Burada bir tane bozuk para saklama cebi var. Buradaki cebimiz bu kadar. Başka neyimiz var? Burada torpidomuz var. Torpidonun içi biraz dolu. Torpidosu da güzel.
Burada ise arkadaşlar CD çalar var. Altılıydı yanlış hatırlamıyorsam, bu Atakan'a sorarız. Buraya hafıza kart takabiliyorsunuz. Burada ise CD çalar var. Buraya 7-8 tane CD pat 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 diye atabiliyorsunuz diye biliyorum. Airbag açıp kapatma tuşu var orada. Airbag'iniz lütfen devamlı açık olsun. Başka bir şeyimiz var mı? Torpidoda hayır. Aracın üst kısmına doğru geldiğimizde ise neyimiz var burada? Burada çok güzel dikiz aynamız kendiliğinden karartmalı arkadaşlar. Güzel bir dikiz aynası mevcut. Hani Leon'a güzel yakışıyor bu dikiz aynası. Normalde küçük ama şık duruyor yani. Onun üstüne geldiğimizde ise burada göreceğiniz üzere burada ışıklı, kapaklı, ruhsat saklama cepli bir güneşliğimiz mevcut ve aynası da mevcut. Videoyu izleyen arkadaşım, şu an lütfen şu videonun altına inip de, aslında altına inmene de gerek yok. Şöyle eğer bilgisayardan izliyorsan şöyle bir tık mouse'unu kaydıracaksın. Aşağıya bir beğenip abone olacaksın. Bu kadar basit. Sonra ne yapacağız? Sonra daha güzel arabaları inceleyeceğiz. İncelemeye devam. Bunu kapattık. Başka neyimiz var demiştik. Gördüğünüz gibi çok güzel sunroofumuz var bugünkü aracımızda. Sunroof'u da şuradan açıyoruz. Şu şekilde göreceğiniz üzere. Buradan da bu şekilde kapatıyoruz. Sunroofumuz bu şekilde arkadaşlar. Işıklandırmalarımız bu şekilde gördüğünüz gibi beyaz. Ben bayılıyorum zaten beyaz aydınlatmaya. Seviyorum. Sağ tarafın güneşine gelecek olursak sağ tarafta da çok güzel hem aydınlatmalı hem kapaklı bir güneşliğimiz mevcut. Tutma kollarımız sol tarafta, şoför tarafında bile tutma kolu var. Gayet güzel. Bugünkü aracımızda alçaklık, yükseklik ayarlı emniyet kemeri yok. Şurada ise çok güzel askı aparatı var. Seat yapıyor bu işi. Seviyorum. Söylemeyi unuttuk. Kapıda burada kapıları şöyle kilitleme ve açma tuşu mevcut. Ön tarafı anlattık. Ön taraf gayet güzeldi. Ki keza Seat Leon da çok güzel bir araba. Ne yapalım? Hadi arkaya geçelim. Ama önce beğenip abone olalım lütfen. Sonra arkaya geçelim. Arkayı inceleyelim. Seat Leon'un arka tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar kapı kolları zaten yanlamasına tutup yerleştirilmiş demiştim. Hani söylemeyi unuttum. Şöyle size gösterecek olursak bu arabanın çok güzel bir omuz çizgisi var. Nedir abi? Bakın görüyor musunuz? Şuradan şu şekilde başlıyor. Devam ediyor. Şurada bir kayboluyor. Sonra bir tık yukarı geliyor. Buradan böyle arka çamurluğa kadar devam ediyor. İki parçalı yani. Kapı seslerimiz bu şekilde. Full nikelaj buralar. Şöyle aracın arka tarafına doğru geldik. Nelerimiz var? Burada tweeter'larımız var. Kapı kollarımız bu şekilde. Ön tarafta da aynı. Bakın burada çok güzel bir detay var arkadaşlar. Nedir bu? Buralar böyle etrafı krom kaplama. Çok tatlı durmuş. Hani burada çok sade duruyor baktığınızda. Çektiğinizde çok güzel duruyor. Arka camlarımız otomatik arkadaşlar. Buradan açılıp kapanıyor. Tutma kollarımız burada. Buralar çok güzel yumuşak. Buralar biraz sert.
Buralar sert. Kapı içi saklama gözlerimiz bu şekilde. Kapımızı örttük. Hani bu açıdan bakıldığında aracın içi biraz ferah duruyor ama hafiften bir basıklığı var. Neden? Arka camlar renkli mi filmli mi Atakan'a sorarız. Ondan dolayı bu arabada seyahat ederim. Şöyle bakacak olursak kameramızı şöyle ayarlayabilirsem eğer arkadaşlar. Şu şekilde. Bu arada kamerayı alalı bir sene oldu. Kameranın özelliklerini daha yeni yeni keşfediyorum. Bilginiz olsun. Bundan dolayı beni yadırgamayın lütfen. Aracın şu gözümüzü şöyle koyalım. Buraya koyalım. Aracın şu şekilde tavan ayarı ne yapıyor? Şöyle tam bir yumruğum, hatta yumruğumu da geçiyor arkadaşlar. Ne kadar? Şu şekil şöyle 5 parmak. Aynen. Aslında şöyle baktığımızda tam 5 parmak. Şu şekilde. Tam 5 parmak. Ki biliyorsunuz 100 kilo, boyum 1.86 arkadaşlar. Diz mesafesine gelecek olursak şöyle kamerayı çevirelim hemen. Hani diz mesafesi de iş görür derecede, görmez derecede değil. Sonuçta bu araç C sınıfı bir hatchback araç. Sedan bir araç değil. Hani diz mesafesi de bakın şurada bir parmak. Burada ise şöyle iki parmak derecede rahat. Güzel yani. Başka neyimiz var? Bugünkü aracımızın arka tarafında göreceğiniz gibi iki tane çok güzel havalandırma menfezimiz var. Şu anda da hava zaten 30 küsür derece, 35 derece arkadaşlar. Vallahi püfür püfür esiyor. Altında iki tane USB çıkışımız var. Koltuk ceplerimiz bu şekilde gayet rahat. Hani derin. Şöyle geniş ve derin. Başka neyimiz var? Şöyle aracın üst tarafına doğru gelecek olursak. Burada böyle tuşlu. Hani değişik bir tuşu var bunun. Şu şekilde göreceğiniz gibi beyaz aydınlatması mevcut. Hani kapalı, sadece burayı aç. Kapıları açtığında aç. Sadece bu sağ tarafı aç. İkisini birden aç. Bu şekilde ayarını bozmayalım. Tavanı açık renkli. Söylemeyi unutmuşum. Tavan açık renkli, gayet güzel. Tutamaçlarımız da bu şekilde. Tutamaçlarımız da gayet güzel. Aracın arka tarafında baktığınızda ön taraf şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Hani havalı bir araç bu. Güzel bir araç. Seviyorum. Koltukların da böyle hani üst tarafı deri, alt tarafları kumaş. Hani silmeyi vesaire kolaylaştırır. En azından muşamba yapmamışlar. Hani deri gibi gözüksün falan filan diye. Aracın başka neyi var arkadaşlar? Herhangi bir kol dayama ünitesi yok ama izofixli koltuklarımız mevcut. Onu da şöyle göstereyim size. Göreceğiniz gibi şurada bir tane burada kapaklı, bir tane de şurada, yani iki tane kapaklı izofixli koltuklarımız mevcut arkadaşlar. Bu araçta sevdiğim detaylardan başka bir tanesi de şudur. Nedir abi? Bakın burada çok güzel emniyet kemerinizi buraya koymak için detayları mevcut. Hani Seat Skoda bu işi yapıyor. Şöyle tekrar yerine koyalım. Koltuklarımız bu arada 2+1 düzene sahip arkadaşlar. Bagaj kısmında zaten buna bakarız. Ne yapalım? Videoyu beğendik mi? Kanala abone olduk mu? Beğendiğimiz beğenmediğimiz konuları yazdık mı? Yazdık mı? Abone olduk. Kesin mi? Tamam, o zaman bagaja geçiyoruz.
Seat Leon MK3'ün arka tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar full led arka farlarımız var. Çok güzel yanıyor. Şu an ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama dörtlerimizi de yaktık. Göreceğiniz gibi dörtlerden de belli oluyor. Arka tarafta nelerimiz var demiştik. Hani şurada ek ne kadar belli oluyor. Şurada bir ek var arkadaşlar. Spoiler daha da uzunlamış. Şurada ise üçüncü toplanmamızı görüyorsunuz. Burada sileceğimiz mevcut. Dediğim gibi arkası zaten full led arka stop farlarının. Ondan sonra 4 tane şurada göreceğiniz üzere bundan 4 tane mevcut arkadaşlar. Nedir bunlar? Park sensörü. Burada kedi gözlerimizi görüyorsunuz. Bir tane burada, bir tanesi tamponun diğer tarafında. Şurada çok güzel bir kaplamamız var. Şu şekilde. Bir tane şurada egzoz çıkışımız var. Bir tane de burada egzoz çıkışımız var. Çeki demir kapağımız burada arkadaşlar, göreceğiniz üzere. Bu aracımızda geri görüş kamerası da var demiştik. Bakın tam burada. Bagajımızı şöyle açacak olursak Leon yazısı da çok güzel duruyor. Bagajımızı şöyle açtık. Bagaj biraz dolu, kusura bakmayın. Atakan'ı yine gece vardiyasından çıkarttık ki hani gece vardiyasından çıkar çıkmaz geldi. Bagajımız güzel arkadaşlar. Şöyle biraz kenara atacak olursak. Atakan çok güzel buraya bagaj havuzu almış. Bagajın altı normalde bu şekilde çok güzel kaplamaya sahip. Yumuş yumuş. Burada da zaten göreceğiniz üzere neyimiz var? İzofix bağlantılarının devamını burada görüyorsunuz. Bagajın detayları çok güzel burada. Bir tane burada. Bir tane burada neyimiz var? Poşet askılığımız var. Şurada bir tane aydınlatmamız var. Burada ise aydınlatmamız yok. Pandizotumuz var arkadaşlar. Bugünkü aracımızda da var pandizot. Buralar sert. Neden? Çünkü yükleme eşiği burası. Bu aracın bagajı 380 litre arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani yeter. Sonuçta C hatchback bir araç bu. Bagajımızda bakın diyor ki burada askılık var ama lütfen diyor 1,5 kilodan fazla yük koymayın diyor. Yoksa diyor buralar kırılır. Yazık olur diyor. Bagajımız sert. Göreceğiniz üzere. Buralarda herhangi bir cep yok arkadaşlar. Bir tane şurada. Bir tane şurada tutma kolumuz var. Bakın burada da çok güzel detay var. Diyor ki buradan diyor bagaj, yani şunun ayarını yap. Hani buradan diyor gerekli eşyaları sokup bunu diyor çıkarıp bunun ayarını yapabilirsiniz. Mühendisler düşünmüş. Bagajımızı şöyle kapattık. Seat Leon'umuzu inceledik arkadaşlar. Eğer ki siz de Seat Leon incelemesi gibi sizlerle röportaj yapmamızı istiyorsanız kendi aracınızı incelettirip hani gel Mahmut benim aracımı incele ya da ortak bir yerde buluşalım. Sen aracını incele. Bir çayımızı kahvemizi içelim. Daha sonrasında röportajımızı yapalım diyorsanız arkadaşlar aşağıdaki mail adresine yazmayı unutmayın. Ve videoyu beğenip kanala abone olun. Şöyle yaptık. Aracımızı şuradan kapattık. Göreceğiniz gibi hava 35 derece arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Kanala bir abone olalım.
Daha güzel videolar çıksın. Videoyu beğendik mi? Kanala abone olduk mu? Kesin mi bak? Kapatıyorum videoyu. Tamam. Güveniyorum sizlere. Eğer beğenip abone olduysak ne yapalım? Videoyu sardırmadan böyle parça parça yapıyorum zaten ben. Eğer araç incelemesini istiyorsanız araç incelemesini izleyin. Araç incelemesini istemiyorsanız sadece Atakan'la olan sohbetimizi, muhabbetimizi incelemek istiyorsanız da hani böyle pıt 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 ileri doğru sardırmak yerine o aşağıdaki çubuktan Atakan'la olan sohbetimize katılabilirsiniz. Hadi hala bekliyorum. Bir beğenin, abone olun. Sonra da röportaja geçelim. Hadi bay bay.